Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, iki bin yirmi üç yılını konuşacağız. iki bin yirmi üç yılının size hangi olasılıkları sunduğu, hangi alanlardan yana şanslı olacağınız, hangi alanlara dikkat etmeniz gerektiğini şimdi anlatmaya başlıyorum. Ama ondan önce Hande Kazanova ile Astroloji YouTube kanalına henüz abone olmadıysanız lütfen abone olunuz ve bildirimleri açınız. Tabii ki yorum bırakmayı ihmal etmeyiniz ve eğer bu videoyu beğeniyorsanız etrafınızdaki insanlara bu videodan bahsetmeyi de lütfen unutmayınız. Bu arada Setre Giyim'e çok teşekkür ediyorum. Böylesine güzel bir kıyafette karşınıza çıktığım için. Evet, şimdi eğer hazırsanız haydi bakalım şöyle bir iki bin yirmi üç yılını konuşmaya başlayalım. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, bu sene Jüpiter'den almış olduğunuz etkilerle ailevi konularda çok şanslı olacaksınız. Emlak alım, satım, e, kiralama, yer değiştirme gibi etkilerden yana şans ve fırsatlarınız çok yüksek. Hayalini kurduğunuz bir evin sahibi olabilirsiniz ya da arazi, arsa gibi kafanızda planladığınız, uzun dönemden beri harekete geçmek istediğiniz konular varsa, hatta yazın bunları düşünmüş de olabilirsiniz ama hani yaptınız yapmadınız, iki arada bir derede kaldınız, şimdi yapayım mı diye düşündüğünüz konular varsa bu alanlarda harekete geçmekten asla çekinmeyin. on altı Mayıs'a kadar cesur, aktif, lider özelliklerinizi aile hayatınızda çok net bir şekilde ortaya koyabilirsiniz. Yuva da kurabilirsiniz, yer de değiştirebilirsiniz. Yine dediğim gibi emlaktan kazanç da sağlayabilirsiniz. Risk almayı seveceksiniz sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar ve bu risk alma size gerçekten de yarayacak. on altı Mayıs'tan sonra şans faktörü değişiyor. Şansı aşk hayatınızda yaşamaya başlıyorsunuz. Bir kere aşk hayatınızda temkinli ve size güven veren ilişkiler peşinde koşabilirsiniz. Uzun zamandan beri Uranüs burada. Hayata bakış açınız, çocuklarla olan ilişkileriniz, aşk hayatınızda riski sevme ya da bazı farklılıkların gündeme gelmesi, eskisi gibi düşünmediğinizi fark etmeniz gibi konuları karşınıza getirmiş olabilir. Farklı düşünüyorsunuz ve farklı hareket edeceksiniz ama yine de temkini ve güveni elden bırakmak istemeyeceksiniz. Aşk hayatınız oldukça hareketli görünüyor. Çocuk sahibi olmak isteyen oğlaklar için on altı Mayıs'tan sonra iki bin yirmi dördün ortalarına kadarki süreç çok da şanslı bir süreç olabilir. Yine çocuğunuzdan yana şans ve fırsatların karşınıza gelmesi de söz konusu olacak. Yine yatırımlarınız varsa, spekülatif şeyleri seviyorsanız ya da borsada yatırım yapıyorsanız şans faktörü yıl boyunca üzerinizde olabilir. Hobilerinizi harekete geçirmek, hayatı farklı ve keyifli gözlerle ele almak sizin için çok kolay olacak sevgili oğlaklar.
Şimdi geçtiğimiz iki buçuk yıl boyunca Satürn e, sizin para alanlarınızda dolaşmaktaydı. İki buçuk yıl boyunca parayı, ederinizi, sahip olduklarınızı gözden geçirdiniz. Bu alanlarda önemli sorumluluklarla yolunuzda ilerlediniz. Kafanıza göre zaman zaman harcayamadınız, ayağınızı yorganınızı, yorganınıza göre uzatmaya çalıştınız. Bu alanlarda aslında önemli dersler ve sorumluluklar öğrendiniz. Şimdi yedi Mart itibariyle Satürn para alanlarınızdan çıkacak ve yakın çevre alanlarınıza girecek. Önünüzdeki iki buçuk yıl boyunca yakın çevre, akraba ve kardeşler alanınızda önemli sorumluluklar ve testler sizleri bekleyecek. Akrabalarınız, kardeşleriniz, abiniz, ablanız, çok yakın arkadaşlarınız, dostlarınız ya da komşularınızın hayatında önemli olaylar olabilir ve siz de onlara yardım etmek üzere harekete geçebilirsiniz. Yine yakın çevrenizdeki bazı insanlarla aranıza mesafe koymak, eğitimle ilgili konularda sorumluluk, eğer daha önceden sorumluluklarınızı bilmediyseniz ya da eğitimsel bir konuda yapmanız gerekenleri ele almadıysanız burada da önemli gerçekler, gerçekliklerle yüzleşmek durumunda kalabilirsiniz. Yakın çevrenizdeki insanlara karşı iki bin on iki yılından bu yana ne kadar taviz verdiniz, ne kadar fedakarlıkta bulundunuz, onlar için neler yaptınız, bunun karşılığında neler aldınız? İşte Satürn'ün buraya geçe, geçtiği an itibariyle yedi Mart'tan sonraki dönem bütün bunlarla yüzleşeceğiniz ve bir takım gerçekliklerle karşı karşıya geleceğiniz de bir dönem olacak. Satış, reklam, tanıtım, pazarlama, iletişim, ulaşım, bu alanlarda işiniz varsa önemli sorumluluklarla yolunuzda ilerleyeceksiniz. on yedi Temmuz sonrası kuzey-güney ay düğümleri burç değiştirecek. on yedi Temmuz'dan sonraki dönem e, kuzey ay düğümü Koç burcuna, güney ay düğümü Terazi burcuna geçecek. Bu da şu anlama geliyor. Ev, aile ve yuva alanlarınız öncelikli olmak durumunda. Kariyerinizde sizi aşağıya çeken, zaman zaman dengeli olmaya çalıştığınız, zaman zaman adaletli davranmaya çalıştığınız konularda bırakmanız gerekenler olduğunu fark edeceksiniz. on dört Ekim'deki güneş tutulması bunu size çok net bir şekilde gösterecek. yirmi Nisan'daki hibrit güneş tutulması ise ev, aile ve yuva alanlarınızda başlatmanız gereken ya da ailevi kararlar almanız gereken konularda sizi harekete geçirecek. E, iki tutulmamız daha var. Bunlar da ay tutulması. Biri beş Mayıs'ta gerçekleşiyor Akrep Burcu'nda. Arkadaşlarınız ve çevrenizle ilgili Üzerinize, e, üzerinizde sıkıntı yaratan, baskı yaratan konu ve olayları son kez yaşayacaksınız. Organizasyonel işlerinizde, sosyal çevre alanlarınızda yaptığınız hataları beş Mayıs'taki tutulmayla beraber net bir şekilde görecek ve bazı arkadaşlarınızla aranızdaki mesafeyi korumak isteyeceksiniz. Bir diğer tutulma ise yirmi sekiz Ekim'de gerçekleşiyor. Bu yirmi sekiz Ekim'deki tutulma ise aşk hayatınız ve çocuklarla ilgili konu ve olayları hayatınızda hızlandırabilir. Çocuk sahibi olmaya karar verebilir ya da çocuğunuzla ilgili önemli kararlar alabilirsiniz. Yine aşka, keyfe, mutluluğa daha fazla hayatınızda yer vereceksiniz. Bir kere bu senenin en keyiflisi siz olacaksınız sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Satürn Balık'tan güneşinize olumlu açılar atacak. Aynı zamanda kuzey-güney ay düğümlerinden aldığınız bazı etkileşimlerle hayatınızda atılması gereken önemli adımları atacaksınız. Bir de tabii ki aile hayatınıza gereken özeni göstermeniz gerektiğini fark edeceksiniz. Şimdi şöyle bir baktığımda yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri önemli. Venüs Aslan Burcu'nda geri hareketini başlatacak. Bu da yirmi üç Temmuz ve dört Eylül tarihleri arasında ortak parasal konularda sıkıntı ve sorunlara açık olduğunuzu gösteriyor. Harcamalarınız yüksek olabilir. Bir ödeme ya da bir faturayı gözden kaçırdığınız bir faturayla uğraşmak durumunda kalabilirsiniz. Bu dönem büyük bir borcun altına girmeyin, kimseye kefil olmayın, kimseden de borç almayın. Aynı zamanda da kimse de size kefil olmasın. Bu dönem harcamalarınızı dengede tutmaya özen gösterin. Parayla ilgili bir işiniz varsa lütfen ama lütfen başlatmayın. Sağlığınıza baktığımızda evet on iki Ocak'a kadar Mars sağlık alanlarınızda geriliyor ve yirmi beş Mart'a kadarki dönem Mars buralarda hareket edecek. Sinir sisteminizi kuvvetlendirmeniz gerekiyor sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Alerjiler, kol, omuz, aynı zamanda akciğer problemleri, nefes alma sıkıntı ve problemleri çok çalışmaktan kaynaklı olabilir ya da bazı endişe ve e, bazı korkuların tetiklenmesinden kaynaklı olabilir. En çok buna dikkat edin. yirmi beş Mart'tan sonra bu alanlarınız fazlasıyla rahatlayacak. Siz de kendinizi iyi hissedeceksiniz. E, yine sağlıkla alakalı bir tarih vermek istiyorum. on sekiz Haziran sağlıkla alakalı konularda alacağınız önemli kararlar var. Bu bir beslenme şeklinizi, alışkanlıklarınızı değiştirmek olabilir. Diyete başlayacaksanız on sekiz Haziran'daki yeni ay ve sonrası bu konuları hızlandıracak. Bir de yirmi yedi Kasım, yani yılın son ayına gelmeden önce yirmi yedi Kasım'daki dolunay zamanı artı eksi üç gün sağlığınıza ekstra özen göstermeyi de ihmal etmeyin.
Ee, yirmi üç Mart'ta Plüto para alanlarınıza girecek. Önünüzdeki dönem aslında çok uzun yıllar parayla ilgili konularda önemli değişim ve dönüşümler yaşayacaksınız. Aslında iki bin yirmi yılının sonu itibariyle Satürn'ün size öğretmiş olduğu değerli dersleri hayatınızda çok önemli bir noktaya da taşıyabilir. Gerçekten parayla ilgili konularda önemli güçler elde edebilirsiniz. on sekiz Ocak'a kadar önemli kararlar almayın. Merkür sizin burcunuzda geri hareket ediyor olacak. on sekiz Ocak'ta düzeldikten sonra hayatınızla ilgili her tür konuda önemli girişimlerinizi başlatabilirsiniz. E, aşk var zaten. Jüpiter, e, hani aşk evinizden de, e, geçecek on altı Mayıs'tan sonra. Ama yine de ilişkilere dair önemli adımlar atacaksanız eğer, yedi Ocak'taki Dolunay bu konuları çok hızlandıracak. Aynı zamanda on yedi Temmuz'daki yeni ay ilişkilere dair, ortaklı işlere dair ve taşınmaya dair de önemli kararları karşınıza getirebilir. Parayla da ilgili birkaç tarih verelim. on bir Şubat üç Mart arası önemli konuşma ve görüşmeleriniz devrede olurken üç, e, üç Ocak ve yirmi yedi Ocak tarihlerinde elinize güzel kazançlar geçebilir sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar. Evet, bu sene risk almaktan korkmayın, yolunuzda ilerleyin, doğru yerlere yatırım yapın, tuttuğunuzu koparın. Şimdiden sağlıklı, mutlu, umutlu, şans dolu bir yıl diliyorum.